Merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba, merhaba. Herkese merhaba. Bugün grafik problemleri yapacağız. Peki grafik problemleri ne? Şu ana kadar bildiğiniz, kullandığınız tüm yöntemleri kullanın demek. Başka bir açıklaması yok. Ha bu arada soruyu dikkatli okuyun demek. Siz Türkçelerinize güveniyorsunuz <laughs> ama ben size bu konuda pek güvenmiyorum. Hala diyorum okuduğunuzu anlamakta zorlanıyoruz. Lütfen daha dikkatli okuyalım. Ne söylediğini bilelim. Gerçek hayattan farklı bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Gerekirse soruyu kendiniz için çevirin. Bakalım soruyu anlayabilecek miyiz? Haydi başlayalım mı? İlk soruda bir sütun grafiği vermiş arkadaşlar. Okuyalım hızlı. Mehmet'in bir hafta boyunca çözdüğü matematik soruları. Ay Mehmet ne kadar az çözmüş ama tabii Türkçe'de çözmüştür diye düşünelim. Ortalama matematik sorusu çözmüştür. Hemen dikte etmeye başlayalım mı o zaman günlere göre? Pazartesi ne kadar çözmüş arkadaşlar? 10 soru. Salı, aman 10 soruyla matematik mi olur arkadaşlar? 30 soru. Çarşamba kaç tane çözmüş? Çarşamba 20 soru. Bunlar çekirdek arkadaşlar. Perşembe 50 tane. Lütfen siz günlük 10 soruyla 20 soruyla matematik yapabileceğinizi düşünmeyin arkadaşlar. Cuma günü kaç tane? 20 tane. Cumartesi ne yapmış? Cumartesi biraz daha fazla. Demek ki sizin gibi gezmemiş arkadaşlar. Pazar günü, cumartesi pazar en fazla <laughs> çözdüğü günlerden 2 günü arkadaşlar. Bir de 50 var ama o pek sayılmaz. Burada da 40 çözmüş. Gezmeyin cumartesi pazar. Az kaldı sınavlara. Oturun, dizinizi kırın, ders çalışın. Şaka. Tabii biraz gezin ama cuma günlerine saklayın arkadaşlar. Cumartesi pazar. Şimdi havalar da ısınıyor, korkuyorum sizlerden. Aklımdan geçen başıma gelmesin. Haydi toplayalım. 40, 80, 100, 150, 200 ve toplam 210 soru çözmüş. Haftada, aman tanrım. Ortalama nasıldı arkadaşlar? Neyi topluyorsak arkadaşlar, atıyorum toplamları. Neyin toplamları? İşte notların toplamı, bilmem nelerin toplamı. Bunu da neyin ortalamasına bölüyorsam adede, neyin ortalamasını buluyorsam adede böleceğim. Yani ortalamayı bulmak için toplam 210 soru çözmüş. Kaç günde? 7 günde. Demek ki benim ortalamam 30 olarak çok küçük bir soru adedi olarak ortaya çıkıyor. Haydi geçtik ikinciye. Bir zaman grafiği vermiş, zamana karşı boy. Arkadaşlar rahat gösterebilmek için muhteşem çizimimi size gösteriyorum. Evet, aşağı yukarı şöyle bir doğrusal. Benimki pek doğrusal olmasa da doğrusal bir grafik. Şimdi burada arkadaşlar şunu 3 demiş.
Bunun karşılığına demiş ki 12. Şimdi soruyu okuyorum. Kaçıncı yıldaki boyu 27 metre olur? Tamam. Buraya 27 metre diyelim. Kaçıncı yıldaki boyu diye soruyor. Buraya da T diyelim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Doğrusal olduğuna göre eğimden gidiyoruz. Önce hangi eğime bakacağım? Şuradaki bir üçgene bakıyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki üçgen. Birinci durumdaki üçgenin eğimine bakalım. Ona M1 diyelim mi? Haydi bakalım. Şu eğim arkadaşlar, şöyle de uzatayım daha rahat görelim. Karşı bölü komşu olmaz mı? Karşısı 12 eksi 3 müdür? Komşusu da 3 eksi 0 mıdır? Yani boyundaki değişimi 9 bölü 3 bulurum. Yani 1 bölü pardon 3'te 3 bölü 1 bulurum. Peki aynı şekilde buradaki boyumdaki eğim de aynı olmak zorunda değil mi? Şuradaki büyük üçgene bakıyorum şimdi arkadaşlar. Buradaki eğim de aynı olmak zorunda. Bu eğim de buna eşit olmak zorunda çünkü doğrusal grafiğin üstünde. Buradaki farkım ne? Karşı bölü komşu yine 27 eksi 3. Bakalım komşuya bakalım. Şurası da t eksi 0 dedik. Haydi bunun da neye eşit olduğunu biliyorum. 3 bölü 1'e. Yapalım. 24 bölü t eşittir 3 bölü 1. Şu sadeleştirmeyi de yapmayı tercih edin arkadaşlar. Bakın arada eşitlik varsa paylar da sadeleşebilir. Buraya 8 diyelim ve içler dışlar çarpımı yapalım. Demek ki 8. yıl mıydı? 8. yılda boyu bu ağacın ne oluyormuş? 27 metre oluyormuş. Geçtik. 3. soruya ne yaptık? Eğimden gittik. Unutmayın. Bakın okuyun arkadaşlar. İki tane grafik vermiş. İlk grafikte buğdayla un, ikinci grafikte unla ekmek. Demek ki belli zaten doğrusal olduğuna göre oran orantıya gideceğim netleşti. Yazalım hemen. Alalım kalemimizi. Birinci grafiğe bakalım arkadaşlar. 15 kilogram buğdaydan ben ne yapabiliyormuşum? 12 kilogramlık un yapabiliyormuşum. İkinci grafiğe bakarsam da ben 5 kilogram undan da ne üretebiliyormuşum? 9 tane ekmek üretebiliyormuşum. Tamam. Şimdi ne gördük oranlarımızda? İki oranda da un kelimesini kullanıyor. Ben bunları eşitleyeyim. Diyelim ki 12 ile 5 kaçta eşitlenir? 60'ta. 60'ta eşitlendiğini unutmayın. 60 olsun diye bunu 5 ile genişleteyim. 60 olsun diye bunu 12 ile genişleteyim. O zaman 75 B diyeyim artık, kilogramını da yazmayayım. 75 buğday 60 kilogram un ürettirir.
60 kilogram undan da ben 108 tane ekmek yaparım. Tamam, unları eşitlediğime göre ben bunları bir de şöyle birleştireyim mi? 75 buğday, 60 un ve 108 ekmek elime geçiyor. Şimdi bakalım neyi sormuş? Neyi sormuş? 36 kilogram ekmek için ne kadar buğday kullanırım? Yani buğdayla ekmek arasındaki ilişkiyi kullan diyor. Ben yapalım. 75 buğdayla ben 108 ekmek üretebiliyorsam 36 ekmek üretebilmem için ne kadar buğday kullanmam gerekiyor? Gördüğünüz gibi bu grafik probleminde de biz oran orantı kullandık. 36 çarpı 75 bölü 108. Hemen sadeleştirelim. 9'a böldüm 4 diyelim, 9'a böldüm 12 diyelim, 4'e böldüm 3 diyelim, 3 ile de 75'i sadeleştirelim 25. Demek ki 25 kilogram benim için buğday gerekiyormuş. O da D şıkkında gördük. Geçtik 4'e. Bir daire dilimi vermiş dereceyle alakalı. Şimdi gördük hepsini. Eriğin derecesi 30, elmanın 120, armutla ayva belli değil. Bir okumaya başlayalım arkadaşlar. Bahçedeki armut ağaçlarının sayısı erik ağaçlarının sayısının 2 katı. Ne yapıyorduk? Armutu geçiyorduk. Eriklere ben x dersem, şurası erikler x olursa armutlar onun 2 katıymış. Yani 2x'miş. Doğal olarak miktarla derece doğru orantılıysa bu açıda onun 2 katı yani 60 derece olmak zorunda mı? Tamam. Şimdi bakalım ayvalar kaç derece? Şurayı bulalım. Ayvaları bulalım. Hepsinin 360 derece olduğunu bilelim. 30'u, 120'yi ve 60'ı toplayalım. 30, 120, evet 60, 180, 210 derece. Toplam daire dilimi 360 derece ise ben buradan 210 dereceyi çıkartırsam 150 derece neyi bulurum arkadaşlar? Ayvaların 150 dereceye eşit olduğunu bulurum. Şimdi bakalım devam edelim. Bütün her yeri bulduk derece olarak. Bahçede toplam 240 ağaç var. Yani diyorum ki 360 derecelik bir daire diliminde 240 ağaç varsa kimi soruyordu? Ayvaları. Ayvaları da 150 derece bulmuştuk. 150 derecelik bir daire diliminde ne kadar ağaç vardır diyelim. Hemen bir orantı kuralım. 150 çarpı 240 bölü 360 tamamdır. Şu sıfırları götüreyim. 12'ye böleyim 2, 12'ye böleyim 3. 3 ile de şu 150'yi sadeleştireyim 50. Demek ki burada 100 ağaç mıydı? 100 ağaç varmış bu ayva bölümünde. 100 ağacı da işaretledik. Geçtik bir sonrakine.
Yine bir değişim sorusu mu? Evet, bir değişim sorusu. 4 öğrencinin bir hafta içinde 2 kez matematik sınavına girmişler ve buradaki değişimleri vermiş arkadaşlar. Bakalım neyi vermiş? İkinci sınavda aldığı puanların birinci sınava göre değişimini vermiş. İkinci sınavda aldığı puanların, dikkat edin, aldığı puanların ilk sınava göre değişimini vermiş arkadaşlar. Yine arkadaşlar ilk testimizde biraz daha nasıl kurduğumuzu gösterebilmek için sorular seçtim. İkinci sınavda biraz daha iddialı olacağız. Haydi bakalım birinci öğrenci ne yapmış? Birinci öğrenci 12'lik bir değişim almış. Yani birinci sınavdan A aldıysa ikinci sınavda arttırmış bu notu, A artı 12 yapmış. Tamam, ikinci öğrenciye bakalım arkadaşlar. Birinci sınavdan B alsın, ikinci sınavdan düşürmüş notu. Bakın eksi 8'e gitmiş. Yani B eksi 8 almış. Üçüncü öğrenci ne yapmış? Üçüncü öğrenci birinci sınavdan C aldı desek, ikinci sınavda o da notunu düşürmüş. C eksi 15 yapmış. Dördüncü öğrenci Allah'tan olayı toplamış. O birinci sınavdan D aldıysa ikinci sınavdan bayağı bir çalışmış ve gördüğünüz gibi D artı 35'lik bir değişim yapmış. Tamam. Diyor ki bu öğrencilerin birinci sınavdan aldığı ortalama 72. Ortalama ne demekti arkadaşlar? Bakın birinci sınavları topluyorum. A artı B artı C artı D. Adet 4 tane. Bunun 72 olduğunu biliyorum. Bu böyle kalsın. Şimdi ikinci sınavdan aldığı ortalamalar. İkinci sınavdan bakın şunların ortalamalarını soruyor bana. O zaman bunları da şöyle yapalım. A artı 12 artı B eksi 8 artı C eksi 15 artı D artı 35 bölü yine 4 sınava girdiğim için 4'e bölüyorum. Bana bunu soruyor. Şuradan çıkartalım mı A artı B artı C'yi? A artı B artı C artı D. Diğerlerini toplayalım arkadaşlar. Şunları topluyorum. Şu değerleri topluyorum. Şurası 20. Oradan da bir 4 geldi. 24 olduğunu buldum. Şuranın da 24. Bölü 4'ü sorduğunu unutmayalım. Hemen 4 ile 72'yi çarpmayın arkadaşlar. Şöyle ayırsam olur mu ben bunları? Bir böyle ayırayım. Bir de böyle ayırayım. Böylelikle hem çarpma yapıp sayılarımızı büyütmekten kurtuluruz. Yani aslında A artı B artı C artı D bölü 4'ü ne diyor? 24 bölü 4'e böl ve bana söyle diyor. Şu ilk kısmı 72 vermişti zaten. İkinci kısmı da 24'e 4'e bölersek 6. Demek ki ikinci sınavdaki not ortalamamız bir anda 78'e çıktı. Allah'tan dördüncü öğrenci varmış. Haydi bakalım. Geçtik 6. sorumuza.
Arkadaşlar bu daha önceki yıllarda bir üniversite sınav sorusunun aşırı benzeri. Belki hani sayılar farklıdır. Yoksa şekil, duruş, soru hepsi aynı arkadaşlar. Evet, tabloyu gördünüz arkadaşlar. Mesafeleri vermiş. Hızlı bir şekilde okuduk. Mesafeleri vermiş. Ben de diyeyim ki şöyle bir yol çizeyim. Tabii koyu renk kalemle çizersem daha güzel olur. Burası A, burası B olsun, C olsun, D olsun ve E olsun. Bakalım neyle neyi vermiş arkadaşlar? AB mesafesinin arasındaki mesafenin, AB şehri arasındaki mesafenin 120. Yani şurayı ben biliyorum 120. Tamam, şurayı bulduk. Şurayı 120 vermiş. Başka ne vermiş? Şöyle bir bakalım, kalemimizi alalım. D ile E arasındaki 40 olduğunu vermiş. D ile E arası şurası 40'mış arkadaşlar. Başka ne vermiş? Bir şey daha vermiş. B ile E arası da 100'dür demiş. B ile E. Yani şurayı vermiş. B ile E arası şurası 100 ise arkadaşlar geriye şu mesafenin B ile D arasındaki mesafenin de 60 kilometre olduğunu bulduk. Şimdi bakalım ne demiş arkadaşlar. Şurada A'mız var arkadaşlar. A var, B var. A ile B'nin toplamı. Peki A neresi arkadaşlar? A ne ile ne arası? A ile E arası. Biz bulduk mu A ile E arasını? Bakın toplayın bunların hepsini. A ile E arasını burası değil mi arkadaşlar? A ile E arası 120 artı 100 diyeyim. Yani 220 kilometre diyeyim. Tamam. B dediğim yer neresi? B dediğim yerde arkadaşlar B ile D arası. B ile D arasında bakın onu da bulduk aslında. B ile D arasını da bulmadık mı? Oranın da 60 kilometre olduğunu bulmuştuk. Bana ne sormuş? İkisini topla demiş. Yani şu ikisini topluyorum, yan yana gelmedi ama şu ikisini toplarsam benim 280 kilometre olduğunu buluyorum. A ile B toplamının ve D şıkkında işaretliyorum. Evet, şekil korkunçtu ama aslında hiçbir şey yoktu gördüğünüz gibi. Yine bir daire dilimi vermiş arkadaşlar. Arpa 130, buğday 85 derece, mısırla yulafı bilmiyoruz. Haydi bir bakalım arkadaşlar. Şurada cümleler sarf etmiş. Arpa üretimi buğday üretiminden 180 ton daha fazlaymış. Yani arpayı geçiyoruz. Buğdaya ben x dersem arpanın x artı 180 olduğuna karar verdim. 180 olduğuna karar verdim. Sonra diyor ki buğday üretimi de mısır üretiminden 60 fazlaymış. O zaman geriye döndüm arkadaşlar. Biz bunları sildik hemen. Önce ne yapıyormuşuz? Mısırdan başlamamız gerekiyor.
Buğday üretimi de mısırdan 60 fazlaymış. Ben mısıra x dersem buğdaya o zaman x artı 60. Arpa da ondan 180 fazlaydı. Arpaya da x artı 240 dedim arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Yulafı soruyor. Bir kere mısırın derecesini bilmiyoruz, değil mi? Önce bir mısırın derecesini bulalım. Nasıl bulalım arkadaşlar? Şöyle bulalım. Bakın bu ikisinin arasındaki farkın, yani derece olarak farkın kaç derece olduğunu biliyorum. 130 eksi 85 derece. Yani 15 oradan 45 derecelik fark var. Peki ürünleri arasındaki ne kadar fark var? Bakın 60 ile 240. Demek ki 45 derecelik bir derece farkı bana ne kadara mal oluyormuş? 180 tona mal oluyormuş. Tamam. Şimdi ben şeyi bulabilir miyim istersem? Neyi bulayım? 85 derecenin kaç tona denk geldiğini bir bulalım. Haydi. Yani böyle çarptım ve böldüm. 85 çarpı 180 bölü 45 desem 45 ile 180 bölünüyor arkadaşlar. 45'e böldüm 1, 45'e böldüm 4 dedim. 85 ile de 4'ü çarpalım. 4 kere 5 20, 32, unuttum sayıyı. <laughs> 32, 34 tamamdır. Demek ki ben neyi buldum? 340 buldum. Peki neyi buldum? Ben burayı buldum. Buğdayın 340 tona eşit olduğunu buldum. Peki arpaya geçebilir, mısıra geçebilir miyim? Arpaya geçmeyeyim. Mısır'da ondan 60 fazlaydı değil mi buğday? O zaman 60 çıkartırsam ben mısırı bulur muyum? 340'tan da 60'ı çıkartırsam mısırın arkadaşlar 280'e eşit olduğunu buldum. Tamam. Ama hala derece olarak bulamadık. O zaman dereceye geçelim. Bir de mısırın derecesine ihtiyacım var. Şöyle yapsam 85 derecelik buğday 340 tona denk geliyorsa 280 tonluk mısır kaç dereceye denk gelir? Biz önce mısırın derecesini bulmadan yulafa geçemiyoruz. Ne yapalım? 280 çarpı 85 bölü 340 diyelim. Tamam, sıfırları götürelim. 2'ye böldüm 17 diyeyim. 2'ye böldüm 14 dedim. 17 ile 85 5 etti. Yani çarptım 50, 20, 70 derece dedim. Haydi bunu da bulduk. Ama ne gıcık bir soruymuş. Burası da 70 derece mi? Artık yulafın derecesini bulabilir miyim? Bulabilirim. Haydi toplayalım dereceleri.
70 mısırdı, 130 arkadaşlar arpaydı, öbürü de 85 dereceydi. Topladık. 285 derecelik bir açı elde etti. Tamamı 360 derece olduğuna göre 285'i çıkarttım ben buradan. 5, ne kaldı? 15, 75 derece. Burayı da 75 derece buldum mu? Onu da buldum. Şimdi gelelim biz yulafın ne kadar olduğuna. Ben biliyor muyum 70 derecede arkadaşlar? Ha, şuraya çıkar 280 tondu. Bakın şeyden baktım, Mısır'dan baktım. Mısır'dan baktım. 70 derecede 280 ton vardı. O zaman 75 derecede kaç ton olduğunu bulabilirim. Bayağı işlemli bir soru geldi karşımıza. 280 bölü 70. Hemen sadeleştirelim. 1, 4 diyelim. Yani 300 ton neydi? Yulaf olmalıymış dedim. Evet. Tek tek önce derecelerini buldum. Sonra tamamından çıkartıp yulafın derecesini buldum. Sonra da ağırlıklara geçtim. Evet, yulaf 300 tonmuş diyorum. Gerildim. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl anlatacağım? Yine nasıl anlatacağım? Bilin bakalım. Muhteşem çizimimle anlatacağım. Şöyle bir şey yapayım. Bu da sanki aşağıya gider gibi gözüküyor ama onda da bir artış var. Şurası kesişimleri arkadaşlar. Kesişimde ben 4. aya geldiğini biliyorum. Şurası 20'ymiş. Şurası da 35'miş. Bana diyor ki bir yılın sonundaki bitkiler arasındaki boy farkı. Yani 12. aydaki boy farkını soruyor. Yani 12. ayda şurada ne kadarlık bir boy farkı olur diyorum. Arkadaşlar şurada da bunu yapacağım. Bakın arkadaşlar. Bu iki bitkinin başlangıçta boy farkları ne kadar? Başlangıçta 15 santimmiş. Bu 15 santimlik boy farkını ne kadar sürede kapatmışlar? 4 ayda kapatmışlar. Demek ki aralarında 4 ayda 15 santimlik bir fark oluyor. Şöyle düşünsem o zaman olur mu? Şurada kaç ay geçti? 8 ay geçti. 8 ayda da arkadaşlar ne kadarlık bir boy farkı açılır? Bunun 2 katı kadar. Yani 30 santimlik bir boy farkı açılır derim. Ben buranın 30 santim olduğunu anlarım. Başlangıçta bakın aralarındaki boy farkı 15'ti. 4 ayda 15 birimlik boy farkı açılırsa 8 ayda da 30 santimlik bir boy farkı açılır derim ve A şıkkını işaretlerim. Geçtik 9. sorumuza.
Yine bir eğim sorusu arkadaşlar. Bakın doğrusal olduğuna göre eğimleri birbirine eşit. Hemen şöyle bir baktık. C ile B arasındaki farkın, yani şuranın farkını, şurada bir üçgenimiz var, onu maviyle göstereyim. Şuradan bahsediyorum. Bakın C ile B arasındaki farkın 30 olduğunu vermiş. Peki şuranın ne kadar olduğunu biliyorum. Buranın da 20 birim olduğunu biliyor muyum? Tamam. Oradaki eğimden geçelim. Birinci durumdaki eğim. Karşı bölü komşu demedik mi? Yani ne yapalım? 30 bölü 20 olmak zorunda. Yani eğimlerinin değişimi 3 bölü 2 gibi olacak. Peki aynı değişim şurada olmak zorunda mı arkadaşlar? Doğrusal olduğuna göre. Peki buradaki fark nedir? Şurası B eksi A. Peki buradaki fark nedir? Burası da 60. B eksi A arasındaki fark da B eksi A'ya geçmeyeyim ya. Geçeyim mi? B eksi A'ya geçmeyeyim arkadaşlar. Çünkü başka bir şey soruyormuş, okumadığım için fark etmedim. Şu büyük üçgene geçelim arkadaşlar. Bakın C eksi A arasındaki farkı sorduğu için şu büyük üçgene geçtim. Şuradaki büyük üçgene geçtim. Buradaki eğim de aynı olmalı. Şurası nedir arkadaşlar? C eksi A değil midir? Peki buradaki fark nedir? 180 eksi 100'den burası da 80'dir. Demek ki bu eğimler birbirine eşit olduğuna göre C eksi A bölü 80'in de neye eşit olması gerekiyor? Yine aynı doğru üzerinde olduklarına göre 3 bölü 2'ye eşit olmalı. Haydi sadeleştirelim. Arada eşitlik varsa ne yaparız? Payları da sadeleştirebiliriz. Burası 40 derim ve içler dışlar çarpımı yaparsam C eksi A'nın arasındaki farkın 120'ye eşit olduğunu bulurum ve D şıkkını işaretlerim. Haydi geldik 10. soruya. Evet, bir daire dilimi, bir sütun ve bir karışım sorusu arkadaşlar. Soruyu okuduk. A, B, C'nin bakın yüzdelerini sütun grafiğinde vermiş. Yani A maddesinin tuz yüzdesi %30 tuz varmış. Gördük mü? Evet. B maddesinin yüzdesi de %40 içinde tuz barındırıyormuş. C maddesinin yüzdesi de arkadaşlar %60'mış. Bu da %60 tuzdan içeriyormuş. Peki bakalım arkadaşlar. Şimdi daire dilimine geçtik. Burası 120, burası 90, etti 210 değil mi? 360'dan ben bakın şu 120 ile 90'ı topladım. Burası 90 derece, unutmayın. 210'u da ben çıkartırsam 150 derece C'nin olduğunu bulur muyum? Şurası da 150 derece. Tamam.
Şimdi bakalım okumaya başlayalım. Vermiş ABC maddeleri karıştırıldığında elde edilen karışımın tuz yüzdesi. Nasıl yapıyorduk yüzdeleri? Yüzde tuzları buraya yazacağım, ağırlıkları buraya yazıyorduk. Tamam, sırasıyla. Peki ağırlıklar dereceyle doğru orantılı değil midir? Ağırlığı artarsa derece de artar. Aslında ağırlık yerine dereceyi yazıyorum ben buraya, unutmayın. Haydi bakalım. Derece. A maddesi %30'du. A maddesinin derecesi arkadaşlar 120. B maddesi %40'dı. B maddesinin derecesi 90 diyelim. C maddesi %60'tı. C maddesinin derecesi de 150. Tamam. Karışımın tuz yüzdesini soruyor. Burası da 360 mı? Ne demiştik? Bilinenler tarafında, yani bu tarafta sadeleştirme yapabiliyoruz. Birer sıfır attık mı? Attık. Neye bölelim? 3'e bölelim. 4, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 5 ve 3'e böldüm 12. Sonra ne yapıyorduk? Karşılıklı bunları çarpıyorduk arkadaşlar. Bu da bizim için eşittir oluyordu. Hemen yazalım. Ne yapalım? 30 çarpı 4. Bilmeyenler için şöyle bir yazalım. Bu yaptığım metodu bilmiyorsanız lütfen karışım problemlerini bir seyredin. Tekrar dönün. Bu soruyu şimdi daha rahat anlayacaksınız. 12x hemen çarpalım. Burası 120 artı 120 artı 300 eşittir 12x oldu. Burası 240, 540'ın 12x'e eşit olduğunu biliyorsam her iki tarafı da 12'ye bölüyorum. 540 bölü 12. Neye böleyim? 3'e böleyim, 4 olsun. Ya da neye böleyim? Bir dakika. 12'ye bölebiliyor muyum direkt? Bir saniye. Hiç uğraşmayalım değil mi? Kalemimi bulayım. 4 kere var. Ay, kalemim yine yanlış. 54'te 12 4 kere var. Kaldı. Evet, 5. 45'miş. %45'lik bir tuz karışımı elde ediliyormuş. Gördüğünüz gibi bu sefer hem sütun hem daire dilimi hem de karışım girdi. Evet, 10 tane soru seçmiştim. İkinci 10 soruda görüşelim mi? Evet, ben buradayım arkadaşlar. Siz de orada olursanız çok mutlu olurum. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.